Ama ama o büyük gel ama bu büyük geliyor ona, ben sana söyleyeyim.
Tamam, üç beş tane yapıyor, yapıyor.
Ha, iyi tamam.
Evet.
Evet.
Tavuk mu? Ha. Beş tane alayım diyor.
Bak nasıl kızarıyor, bak bak.
Ateş.
Teyzeyi ben gördüm ha. Teyze geldi ya Yavuz abinin oraya. Ya bu teyzeyi gördüm bir yerde.
Çek abi çek.
Ha şey mi?
<laughs>
Meryem mi?
He, he teyzeyi.
Ya
Geleyim yanına.
He.
hanım dedi de baldızım.
Bugün bugün gel gel.
He ben gördüm, bu geldi oraya.
Baldız sayılır da. Ne zaman geldi?
Dumana dumana boğduk buraları bugün.
Yeni taşındığı zamanlar geldi mi bu teyze?
Gelmiş olabilir. Olabilir. Bilmiyorum, Meryem geldi buraya.
Evet, bu teyzeyi ben biliyorum.
Necla, Necla nerede geldi mi?
Bilmiyorum.
Ya senin hanım bu.
Ee,
Daha daha üst kat yoktu.
Ha, ben gördüm bu teyzeyi ama nerede gördüm?
İlaç
Bilal abi.
Ha?
içelim orada. Yok buraya
He.
Daha üst kat yoktu.
besliyorum ben ya.
Dedim ki
Belki de.
Burada, buraya.
haftaya dedim çatının altında dedim
Ya da senin evin orada gördüm ben.
mangal yap.
yağmur yağsa bile dedim mangal yapabiliriz dedim.
Olabilir. Bir tane amca vardı benim geldiğimde. O kimdi orada?
İbrahim abi dedi ki dumana boğacağım oraları dedi.
Bir abi vardı benim geldiğimde.
Allah razı olsun.
Ama ben sana ben
Benim orada mı?
Oturuyordu.
sana dedim zaten yukarıda mı
He.
Benim orada mı? O bizim enişte oğlanın.
yapalım aşağıda mı yapalım?
Evet.
He enişte.
Yukarıya yukarıya bir dumanlatabilirdik aslında.
İstesek yapabiliyoruz.
Ha buradan yukarısı tapulu mu?
Yukarısı da var yani fark etmez.
He.
Biz tercihimizi buradan yana kullandık.
He. Ha buraya ne güzel.
Peki. Bir daha inşallah bir dahaki sefer bitmek üzereyken yukarıya
Satıyor adam. Satıyor.
Sağ ol abi.
dumanlatırız.
elli türlü.
İnşallah abi, inşallah.
Sağ ol abi.
Kaç dönüm abi orası?
Allah razı olsun.
O zaman kıyamazsın.
Düşünmen yeter. Sağ ol.
Alçıpanlar falan olur içeride.
Çok değil mi abi?
Hiç sıkıntı yok.
Duvarlar kararmasın.
Sorun,
Adam istiyor.
Kaç?
sorun yok.
Adam istiyor.
Kaç para?
Kamera ilkten başlara başlıyorsun ya konuşmaya.
He.
Onun dedi bunun logosu yok dedi. Ben dedi buna dedi güzel bir logo hazırlayayım dedi, bir göndereyim ona dedi. İki gün sonra ay, ay, Erkan ha. İki gün sonra tak.
Gözlüğün sapı gene çıkmış. Ya o gözlükler çok iyi de işte böyle kullanışlı diye.
Sen de çektim İbrahim abi. Eyvallah. Akşam izlersin kendini. <laughs>
Gelsin söktüm bakalım hadi. Biraz daha aşağı. Bir alta koyalım. Tamam. Prensesimiz yanıyor. Kalem ben. Şu fenderi çevir bu tarafa. Kimlerleri bu tarafa çevireceğiz.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar kıymetli dostlar. Böyle kuş cıvıltılarının olduğu bir yerden, Başiskele'den yüz yirmi metrekare çelik ev projemizden sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Malumunuz bu burada yapılan işler anlamında dış cephenin giydirilmesi için kırk çarpı altmış profillerimizi tarıyoruz. Bugün de bu arkamda görmüş olduğunuz cam boşluklarını altmış çarpı yüz yirmilerden oluşacak şekilde balkon çıkışı ve de bu yüz kırk çarpı yüz otuz, yani yüz kırka yüz otuz olacak şekilde pencerelerin olduğu kısımları halletmiş olduk. Yani sizin anlayacağınız üst katta dış profil tarama işlemini büyük ölçüde bitirmiş olduk. Birkaç kenar köşe kaldı tamamlanacak. Karanlık çökmeden videomuzu çekelim. Sonrasında hallederiz diye düşündük. Yarın da yine kısmet olursa alt katın dış bordeks kaplama için atılacak olan altmış çarpı yüz yirmi profillerinin uygulanması aşamasına geçeceğiz. Yani yarın da alt katta çalışacağız kısmet olursa. Bugün buraların pencerelerini ve de taramalarını gerçekleştirdik. Bugün güzel bir gündü. Misafirimiz vardı İstanbul'dan. İbrahim abi geldi. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Beraber söyleme sayıp mangalımızı yaptık burada. Mehmet abi de bize eşlik etti. Elektrikçi Bünyamin kardeşim de yine aynı şekilde buradaydı. Bilal abi, yani toplamda beş kişi beraber yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, sohbet ettik. Tabii durmadık, arada çalıştık, yani faaliyetlerimiz de devam etti. Güzel bir gündü yani bizim açımızdan. Hem mangalımızı yapmış, yemiş olduk, hem işleyişimize devam ettik, çalıştık ve de güneşli, güzel, ekseri açık bir hava vardı. Güzeldi yani bugün. Başka, başkaca Orhan, Orhan abi geldi sağ olsun. Kardeşiyle beraber bize tatlı getirmiş. Allah razı olsun. İbrahim abi de hiç eli boş gelmez zaten. Ne bulduysa getirmiş, o da sağ olsun. Allah razı olsun. Kesesine bereket. İbrahim abi evimizin, yani bizim buradaki işverenimiz, evimizin sahibi oluyor. Çok sağ olsun. Bize karşı çok güzel, ilgili, alakalı, anlayışlı ve de hoşgörülü bir insan. Allah herkese böyle güzel müşteriler, arkadaşlar daha doğrusu. Yani biz sadece iş yaptığımız insanlarla müşteri, usta veyahut da işveren usta ilişkisi olmuyor. Yani bizde ne oluyor? Abilik, kardeşlik, amcalık, yeğenlik vurgusuna biz önem veriyoruz daha çok. Ev formatında olduğu için bizim yaptığımız işler, yuva inşa ediyorsunuz neticede. Neticede o yuvada oturacak insanlarla da bir bağ oluşuyor ister istemez. Bu her yerde böyleydi. Daha önce yaptığımız projelerde de aynı şekilde bir yakınlık, bir ne bileyim abilik, kardeşlik vurgusu her zaman olmuştur. Yine mesela Buca örneğinde de olduğu gibi ustalarına pasta kesen insanlar da var. Yani bu memlekette doğum gününde diye hani anarak düşünmüş, gelmişler Şenol abi ve de kıymetli eşi sağ olsun. Öyle şeyler yaşadık. Burada da İbrahim abi bizi yalnız ve de kimsesiz bırakmıyor. Allah kendilerinden razı olsun. Hasan kardeşimiz gelmedi. Onun da telaşesi var. Buradan da onu selamlamış olalım ama haftaya inşallah gelecek o da. Bekliyoruz. Telefonla arayan, soran, hatırımızı soran ve de birçok buradan dost ediniyoruz biliyorsunuz. Hani sırf böyle hani iş yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım değil. Sadece bizim bu paylaşımlarımızdan bize yakınlık duyan, bizimle ilgili hani iletişime geçmek isteyen insanlar da var. Akşam olunca mesela birkaç kişi arıyor. Ustam iyi misin, nasılsın? Hani video gelecek mi gibisinden. Şimdi ben nasıl olur da her akşam video çekmem yani bu durumda. Özellikle de on yaşında bir Zeynep kızımız var. O da Sapanca'dan, babası aradı beni bugün. Kızımızla dedi, seni dedi çok seviyoruz dedi. Selamlarını, sevgilerini belirttiler bize karşı, muhabbetlerini. Bu insan olana, usta olana ve de ne bileyim bir yani her kula nasip olmayacak şeyler nasip oluyor. Çokça seviniyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Küçük kızımızı da buradan selamlamış olalım.
Sonrasında başka nelerimiz var? Bu hafta biliyorsunuz tamamen kaynakla ilgili çalışma yapacağız. Yani pazartesiden itibaren, yarından itibaren başlayacağız. Görmüş olduğunuz bu kirişlerini, kolonlarını yapmış olduğumuz evimizin alt kattaki düz makaslarını, sonrasında ara bölme duvarlarını, dış kaplama için gerekli profilleri, iç kaplama için gerekli kırk çarpı kırk profillerin taranması işlemi var. Bunların hepsini bu önümüzdeki hafta bitirmeyi planlıyoruz Allah kısmet ederse. Yani birinci aşama kaynak olacak. İkinci aşamada dış kaplama, iç kaplamalar ve de artık ıslak hacimler ve de zemin şeklinde. O arada tabii ki de elektrikçi arkadaş bugün Bünyamin anlaştılar, konuştular. Beraber çalışacağız kısmet olursa. İyi bir arkadaşa benziyor. Daha önceden de burada birlikte çalışma yaptık. Temel üzerinde topraklama esnasında görmüşsünüzdür videolarda. Kendisini de konuşturmuştuk bir miktar yaptığı işle alakalı. Öyle yani bu hafta işimiz tamamen kaynak, profil. Yani bu profilleri eritmemiz gerekiyor bir şekilde. Artık çamurun içinden çıkarıp temizleyip, paklayıp, boyayıp bu Bilal abinin de şu an yaptığı gibi benim bugün yaptığım bütün kaynakları aşağı yukarı şu an boyuyor. Elinde küçük ruloyu takmış fırçanın ucuna. Normal profilleri boyarken de büyük ruloyla boyuyor. Sağ olsun, eline sağlık. Allah razı olsun özverisinden, samimiyetinden dolayı. Çünkü insanlar akşam olsun da hadi yatalım, istirahat edelim diye bakar. Bilal abi de akşam olsun da ben boşa çıkayım şu profillerin <laughs> kaynak yerlerini boyayayım diye bir, bir hışım, bir gayret. Allah razı olsun kendisinden, samimiyetinden dolayı. Teşekkür ediyoruz ona da. Bugün güzel bir gündü. Ne diyelim, Allah herkese böyle insanlarla çalışmayı nasip etsin. Kimseyi yani böyle e, yani nasıl söyleyeyim? Yani bu işleri yapan dedim ya, ekipman şudur budur falan filan, ancak bu işleri yapma şeyi, yani yaptığınız insanın o işe kıymet vermesinden geçiyor. Bir, size kıymet vermesinden geçiyor. Tabii ki de biz demiyoruz ki ustayı böyle pohpohlayın sürekli, el üstünde tutun. Ancak işini iyi yapan insanlara, yani marifet iltifata tabidir sözünün hakikaten şekil bulduğu, yani vücut bulduğu durumlar bunlar. Hakikaten büyük çaba var, emek var. Kıymet bilen insanlarla çalışmak ayrı bir zevk. Bu işin dediğim gibi moral boyutu her şeyin üstündedir yani. Moral düzgünse, sabır da varsa iş biter. Bitmeyen iş, bitmeyecek iş yoktur. Onun için Allah kendilerinden razı olsun. Buradan tekrar sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz İbrahim abi ve kıymetli ailesine. Bu duygu ve düşüncelerle hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.